Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için etli taze fasulye yemeği paylaşacağım. Sizleri hiç bekletmeden yapılışıyla başlayalım. Tenceremize 300 gram kadar kuşbaşı doğradığımız etlerimizi ilave edelim. Suyunu salıp çekinceye kadar karıştırarak pişirelim. Etimiz tamamen suyunu çektikten sonra içerisine 2 su bardağı kadar suyumuzu ilave edelim. Suyumuz kaynar su olması gerekiyor. Suyumuzu ilave ettikten sonra kapağını kapatıp suyunun çekmesini bekleyelim. Etimiz suyunu çektikten sonra içerisine 1 adet küp küp doğradığımız kuru soğanımızı ilave edelim. İçerisine az miktarda yağımızı da ilave edip 2-3 dakika boyunca kavuralım. Soğanlarımızı kavurduktan sonra içerisine 1 adet yeşil biberimizi de ilave edelim. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar domates veya biber salçası ilave edip 2-3 dakika daha kavuralım. Kavurduktan sonra 1 kiloya yakın taze fasulyemizi ilave edelim. İsteğe bağlı olarak içerisine 2 adet patates, 2 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı kırmızı tatlı toz biber ve 2 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Üzerine geçmeyecek şekilde kaynar suyumuzu da ilave edip fasulyelerimizi karıştıralım. Kapağını kapatmadan üzerine 3 diş doğradığımız sarımsaklarımızı ilave edelim ve kapağını kapatıp yarım saat boyunca kontrollü bir şekilde pişmeye bırakalım. Yemeğimizi orta ateşte pişirelim. Etli taze fasulyelerimiz pişti. Ocağımızın altını kapatalım. 10 dakika kadar dinlendirdikten sonra servis yapabiliriz. Etli taze fasulyelerimiz servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.